on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üçte Everstore Türkiye'ye satılmış ve Türk Deniz Kuvvetleri'nde T C G Gayret D üç yüz elli iki ismi ile göreve başlamıştır. Gayret bin dokuz yüz doksan beş yılında emekliye ayrılmıştır. yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi yılında İzmit'te Türkiye'nin ilk müze gemisi olarak hizmete açılmıştır. İlk devir Osmanlı tarihi yazarlarının eserlerinde adı geçen Akçakoca Bey'in kendisi ve ailesi hakkında bilinenler oldukça kısıtlıdır. Öztürkçe olan Akça ismi Kayı geleneğinin izlerini taşımaktadır. Akça'dan oluşan bu isim oldukça hayli beyaz anlamındadır. Koca ise kocamış fiilinin kökü olup büyük ihtiyar anlamındadır. Akçakoca Bey'in doğum tarihi bin iki yüz otuz dörttür. Yaşadığı dönemde Akçakoca, Sapanca Kandıra bölgelerini alarak Osmanlı Beyliği'ne katmış ve tarihe Kandıra Fatihi olarak geçmiştir. Kocaeli Bilim Merkezi, Kocaeli'de bulunan iki bin on beş yılında hizmete açılmış bir bilim merkezidir. Türkiye'nin ilk kağıt fabrikası olan Seka, Seka Kağıt Fabrikası'nın kapatılıp Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne devret, devredilmesinin ardından TÜBİTAK ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle dönüştürülmesi sonucunda hizmete girmiştir.